Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Murat Eskici. A takımı kaptanıyım.
Kaç yıldır böyle bir futbol oynuyorsun?
PTT'lerinde ilk sezonum. 2014 yılından beri futbol oynamaktayım. Amatör olarak. Adana içi ve Adana dışı futbol oynadım. Şu anda en son yerim PTT'leri Spor Kulübü. Buraya hizmet ediyorum.
Kulübünden memnun musun?
Çok memnunuz kulübümüzden ve başkanımızdan, hocalarımızdan ve genç sporcu arkadaşlarımızdan ve A takımımızdan memnunuz.
Şu an futbol oynuyorsun burada. Kendini nerede görüyorsun?
Zamanında Adana dışına kadar çıkma şansımız oldu. Şu anda gençlerimize örnek olmak adına burada bulunuyoruz. Yaşım 26 olduğu için Türkiye'de futbol yaşı biraz daha genç istiyor.
Evet.
Bizden geçti diyemeyiz ama gençlerimize örnek olmak adına buradayız.
Burada küçük yaştaki çocuklara abilik yapıyorsun yani.
Evet, öyle denebilir.
Yardımcı olursun.
Evet, elimizden geldiğince.
İsmini bir daha söyler misin tekrardan?
Murat Eskici.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Şimdiki arkadaşımız
Eren Çetin. 16 takım kaptanı.
Mevkiniz nere?
Stoper.
Stopersin.
Evet.
Kaç yıldır böyle futbol oynuyorsun?
Yani 8 yılı aşkındır top oynuyorum. 4 yıldır da bu kulüpteyim.
Kulübünden nasıl, memnun musun?
Memnunuz. Yani başımızdakilerden, arkadaşlarımızdan, herkesten memnunuz.
İleride bir hedefin var mı başka takımda oynamak?
Var. Var. Fenerbahçe hedefim var.
Senin mevkin iyi. Şu an Türkiye'de bulunmayan bir mevki. Kendini geliştirmen lazım. İleride belki başka kulüpler olabilir. Bunun için antrenmanlar çok sık mı yapıyorsun? Evde yapıyor musun? Burada mı yapıyor musun? Nasıl yapıyorsun?
Her yerde yapıyoruz. Boş bulduğumuz her yerde. Evde, okulda, işte, sahada. Elimizden geldiğince.
Başarıların devamını diliyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. İsminiz Mevkiniz nere?
İbrahim. Orta saha.
Kaç yıldır böyle oynuyorsunuz futbolu?
Bir yıl.
İleride kendinizi nerede görüyorsunuz?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Bu da kulübünde abileriniz var, arkadaşlar var. Size yardımcı oluyor mu?
Tabii ki.
Merhaba arkadaşlar, maX Spor'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda PttevleriSporkulubu'ndayız. Ve başkanımız yanımızda. Başkanım, kendini biraz tanıtır mısın?
Ben PttevleriSporkulubu Başkan Fikri. 30 sene yakın hemen hemen spor içindeyim. İşte sahalarımız yoktu. Bir sahamız vardı. Büyük Yüreğir aldı. Tekrar buraya Büyükşehir'e müracaat ettik. Burayı bize havale etti. Ondan sonra sağ olsunlar yardım ettiler. Eksiklerimiz çok tabii. Bitmez. İşte gençlere biraz soyunma odamız yoktu. Onu da konteyner kattılar. Sahalar çimlendirdiler. Eksiklerimiz tabii tamam yine getireceklermiş. İlk önce bir gelsin, ondan sonra açılış yapılacak burada. Büyükşehir Belediyesi onlara da teşekkür ediyorum. Bize yardımlarından dolayı.
Bu gençlere sahip çıkmak umudumuz bu. Artık kötü alışkanlıklardan kurtarmak için elimizden ne gelirse onu yapıyoruz.
Evet.
Yani bir maddi bir şeyimiz yok yani. Bir böyle spor öbür kulüpler gibi para alarak yaparız bir şey kulüp değil yani yaz okulu gibi değil. Biz ücret almıyoruz kulüplerden.
Evet.
Biz kendi aramızda yağımızdan kavruluyoruz. Amacımız gençlere bir şey yapmak. Emekli bir adamız. Gençlerine sahip çıkmak.
Yolunuz açık olsun şimdiden.
Tamam.
Bu PttevleriSporkulubu nasıl kuruldu?
Teşekkürler. Nasıl kuruldu? Kendi emekli bir adamım. Kendi isteğimle müracaat ettim. Tabii biraz uğraştırdı bizi. 5-6 senedir uğraştık. Zor kurduk tabii. Onun için böyle hala niyetimiz var. Eksiğimiz çok. Ama en zor şeyimiz ASKF.
Evet.
Çok bize zorluk çıkardı. Şirket olarak kendi adamlarını kuruyor. Bize biraz zorluk çıkardı. Mecbur biz de uğraşıyoruz işte kendi kanımızla. Yavaş yavaş bir hocamız var. İşte mahallemizin gençlerine sahip çıkmaya çalışıyoruz. Yani sadece mahallemizin genci oynamıyor.
Evet.
Bu maçlar herkese açık kapımız. Sen Fetihler adı var ama gençlerin çoğu dışarıdan gelme.
Evet.
Bize herkese kapımız açık.
Bu sizin zorluk çektiğiniz.
Zoru çekmemiz tesisle malzeme sorunu.
Evet.
Yani çok belediyeler verir ama az verir. 10 tane topla ne olacak ya? Veya 10 tane yağmurluk verse ne olur ki? Ama eksiğimiz çok tabii. Ama çevreden yardımımız yok. Kendi yağımızdan kavruluyoruz. Bu kadar gidiyor.
Bu futbolcuların şu an arkamızda antrenman yapıyorlar. Bunların üstündeki bipler, formalar olsun, bunlar nasıl karşılıyorsunuz?
Evet. Biz kendimiz yaptırıyoruz.
Bu yıkaması olsun, şeyler olsun.
Yıkamasını ben yıkıyorum. Şu anda ben kulübün hem başkanıyım hem malzemecisiyim. Her yönünü yani evime götürüyorum, yıkatıyorum, geri getiriyorum.
Her türlü emek.
Her şey, her şey. Malzemeyi götürürken maçlara yine ben götürüp getiriyorum. Yani şey yapmıyorum, sporculara fazla yüklenmiyorum. Kendi yağımızdan kavurduğumuz için her şeyi benim kulübüm.
Şu anki mesela başka ile maç yapmaya gidiyorsunuz.
Evet.
O gidiş gelişleriniz nasıl oluyor?
Şimdi şehir içi kendi emeğimizden gidiyoruz. Yani şehir dışı olursa bazen büyükşehir dilekçe yazıyor veya yüreğire veriyorlar. Vermeyenler oluyor.
Evet.
Geçen hafta mesela alamadık. Kendi emeğimizden geldik. Araba yok dediler. Biz de mecbur Çukurova'ya öyle gittik.
Bu amatör ligde mesela Türkiye'de şey yetişmiyor diyorlar.
Yetişmez.
Futbolcu yetişmiyor diyorlar.
Doğru söylüyor. Bakım yok. Ama yetişen yerler vardır. Arkası kuvvetli.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet. Şimdi mahalle takımları zor yetişir. Belediye olursa kolay.
Evet, destek var.
Tabii belediyenin işçisinin günde 100 lira kesse ne olacak ya? Ama bizim bir gelirimiz olmadığı için bir yerden kaynağımız yok. Kendi yağımızdan yavaş yavaş kavruluyor. Onun için yani sporcu konusundan biraz zorlanıyoruz.
Evet.
Yani gelirimiz olmadığı için sporcuya verecek bir şeyimiz yok.
Evet.
Yani öbür kulüpler yardım ediyor, para veriyor mesela yeri geldiği zaman yani mesela Cihan'a istiyorlar. Çok maddi durumu iyi.
Evet.
Bizim olmaz. Mahalle takımı olduğumuz için gelirimiz yok. Bunun için biz kendi yağımızdan kavruluyoruz. Ama buradan belediye başkanlarına da sesleniyorum. Tüm belediye yani Adana'da olan her kulüplere yardım yapsınlar. Yani tek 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 kulüplere değil. Araba konusunda en başta araç sorunumuz çok.
Evet.
Maçlara giderken Tabii ulaşım zor.
Ulaşım.
Şimdi haftaya mesela Aladağ'a gideceğiz. Ne yapacağımızı düşünüyoruz şimdiden. Verir mi vermez mi? Biz de kendimizi ona göre ayarlıyoruz.
Emin değilsiniz şimdi.
Hı?
Emin değilsiniz şimdi.
Tabii emin olmadığımız için kendi aramızda para toplayarak yapmaya çalışıyoruz.
Verir mi?
Emin olmadığımız için. Çünkü ne desek boş. Geçen hafta gibi düşer ceza diye gitmesek de cezalı oluyor. Onun için mecburen.
Gitmediğiniz anda puan silme durumu mu var?
Puan silme var. Bir de ayrıca para cezası var. Hakemlerin masrafını bizden alıyor.
Burada aslında büyük belediyelere, şeylere duyurulur. İş adamlarına desteklerinizi bekliyoruz PTT Spor Kulübü'ne.
Tabii bu gençlere sahip çıksınlar. Bu sadece bizim değil, herkesin genci.
Evet. Bu gençlere sahip çıkalım hep birlikte. Burada antrenman sahanına şuraya bir göz atıyorum. Çimler falan biraz orta seviyede. O da antrenman yaparken de futbolcular düşebilir. Yerine acıtabilir. Eksikleri çok mesela.
En başta şu soyunma odasında bir yapsalar.
Soyunma odası, konteyner arkamızda gözüküyor. Burası değil mi?
Evet.
Buraya futbolcuların soyunma yerleri yok. Bunlara bir desteklerinizi bekliyoruz. Eklemeniz bir şey var mı?
Ben ekleyeceğim işte belediyelerden her şeyi yapacak. Bize şu anda bize az çok yardımı yapan Özkan Bey'e de teşekkür ederiz. Allah razı olsun, bizim kulübe yardım ediyor. Ama işte bir kişiyle olmuyor.
Evet.
Çevrede müteahhit de çok ama işte yok.
Ya şimdi Türkiye'de ancak söylüyorlar.
Evet.
Yok amatörlükten niye futbolcu yetişmiyor?
Tabii tabii.
Niye olmuyor? Niye bizden futbol çıkmıyor?
Bakmazsan olmaz. Doğrudur.
Başka yerlerden çıkıyor. Böyle destek olmadığı için futbolcu biraz zor yetişir.
Biraz Adana'da geriledi. Spor çok geriledi.
Çok çok geride.
Evet. Adana'da çok geriledi. Eskiden çok yetişen sporcu vardı. Her takımda oynuyordu.
Evet.
Ama şu anda görüyorum hep Adana'dakiler hep dışarıdan gelme. Adana'dan sporcu yok fazla oynuyor.
Evet. Destek yok anlayacağınız.
Evet. Onun için biz de desteğimizi tekrar Büyükşehir Belediyesi'ne yüreği, hangi belediye olursa fark etmez, bizim için başımızın tacıdır. Bize yardımcı olsunlar. Helal.
Gençlerimize sahip çıkalım.
Evet.
Başka bir eklemedik istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olun. Teşekkürler. Bizim için. Devamlı beklerim.
Başarıdan devam dilerim. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hocam şu an antrenmanıza katıldım. Teşekkür ederim sizlere bu şeyi verdiğiniz için. Hocam sizin çektiğiniz zorluklar, kendinizi biraz tanıtır mısınız?
İsmim Abu Zer Kabak. Mahallemde spor kulüplerinde işte böylese çocuklara yardımcı olmak için elimden geleni yapıyorum. Maddi şey düşünmüyoruz.
Evet.
Bir yaşa geldik zaten. Bu yaşta işte ne yapıyoruz işte. Elimizden geldiğini gösteriyoruz çocuklara. Evet, benim Bu kadar. Emekliyim. Evet, evet, başka yok.
Hocam bu Türkiye'de amatör ligde futbolcu yetişmiyor diyorlar.
Evet.
Şimdi dışarıdan bakıyorlar ama içini görmüyorlar. Bu içini biraz anlatır mısınız bize?
Şimdi benim gördüğüm müddetçe, gördüğüm kadarı bizim o okulda okuyan BES mezunları, hocalarımız var. Onlar gerektiği kadar işte ellerinden geldiği kadar futbolu geliştirmeye çalışıyorlar. Bizler de işte onlara destek olmaya çalışıyoruz. Bu şartlarda ne diyeyim ben şimdi? Kimse şey yapamıyor. Böyle çocukların durumu, çocukları bir kere ki okulda şey yapması için yarışa girmişler. Bir de o çocukları okula gönderiyorlar, şuraya gönderiyorlar.
Ofise gönderiyor.
Yetişmesi muhtemelen ne için? Maddi durumu iyi olanlar için bu imkanlar sağlanır. Diğerleri için sağlanamıyor maalesef. Allah yani ne diyeyim, yardımcımız olsun. Şeyde spora gelen de yok. Spor şeyi de yok. Yani teşviki de yok.
Evet.
Sağ olsun işte mesela belediyemiz Zeydan Karalar sağ olsun Büyükşehir Belediyesi bu imkanı bize verdi, yaptı. Sağ olsun yine Yüreğir Belediyesi de elinden geleni yapacak inşallah. Bizim çocuklar mesela biz kurs açmıyoruz. Kurs olmadığı için mahalledeki veya diğer mahalledeki çocuklara işte bizim de imkanımız olmadığı için yardımcı olanlara duyuruyla yardım ediyoruz. Herkes benim düşündüğüm bu kadar. Hani ne diyeyim? Dediğim gibi amatöre artık amatör eskisi gibi yok.
Evet.
Çamurda, toprakta, çağılda oynuyorduk. Oynatıyorduk. Şimdi her şey imkanı var. Gelen yok. Evet. Ve saha da yok. Bir boş yer kalsa küme düşüyorlar.
Evet.
Onun için yani sen dediğin gibi nerede olacak destek olacak? Herkes geçim sıkıntısından iş yapamıyor yani.
Çocuklarını gönderemiyorlar.
Evet, gönderemiyor.
Ufak yaşlardan çalışmaya başlıyor çocuklarımız.
Evet, aynen öyle.
Bir hobisini yapamıyorlar, futbol oynayamıyorlar.
Evet.
Hocam burada biz Sayın Başkan'la konuştuk. Zeminle alakalı, konteynerle alakalı, çocukların şeyleri yok, giyinme odaları. Bunlarla bir şey söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi yine dediğim gibi Büyükşehir Belediyesi böyle başkanın şeylerini imkanlar dahilinde yapmaya çalışıyor.
Evet.
Yani göz görünür işte. Burası topraktı. Teller eskiydi. Değiştirdi. Muhtarımız da buna ayak oldu. Yani ne yapabilirim? Yani doğruyu söylüyorum yani. Evet. Ben bunu öpüp başıma koyayım yani, ne diyeyim yani. Ben şimdi bak 91'den beri ben bu 86'dan beri buradayım ben. Böyle bir saha yok, görmedim burada. Evet. Böyle, böyle. Böyle.
Hocam teşekkür ederim.
Şimdi ne diyor?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha maçlarda geleceğiz.
İnşallah.
Deplasmanlar olacak birlikte.
Görüşürüz. Ben bir de çocuklara şunu diyorum. Annenizin, babanızın izni olmadığı müddetçe gelmeyin. Annenizin, babanızın izni olacak mutlaka. İkincisi de dersleri 8'e 9 olacak. Dersleri iyi olmazsa anneler, babalar bırakmaz. Hani çünkü bir de doğru söyleyeceksin, doğru olacaksın. Yanlış yaparsın. Spor kardeşlik işi.
Evet.
Birlik beraberlik şeyidir. Buraya geliyorsun diyor, sen ne yapıyorsun? Evde oturduğun enerjini burada atacaksın. Sokakta, soğukta gezerek atmayacaksın. Evet. Burada derslerinizle mesela burada 3 antrenman varsa dersleri iyi, kötü olanlar için bir antrenmana gelin. Enerjinizi boşaltın. Annenize yalan söylemeden doğru olarak gelin diyor. Benim şeyim bu. Tavsiyem bu yani.
Çok güzel bir şey olmuş.
Evet.
Başarıların devamı diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.